Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Muhakkak biz insanları yaratmışız ve onların nefsindeki olan hataraları da biliyoruz buyuruyor Allahu Zülcelal. Birisi der ki ben Allahu Zülcelal'e karşı samimiyim, doğruyum diyebilir. Yalnız bunun bazı alametleri vardır. İnsanın kalbindeki olan hava-i nefs, onun muhabbeti insan için çok büyük bir musibettir, bir kanser hastalığıdır. Nasıl kanser hastalığının ilacı yoktur? Devamlı olarak ölünceye kadar bir hastalıktır. Hava-i nefs de, yani nefsin arzuları insanda kararlanırsa onun kalbinin içinde büyük bir hastalıktır, kanser gibidir o da. Ona fırsat vermemek lazımdır. Nefsin istekleri yemek gibi, içmek gibi, elbi, güzel elbiseler giymek gibi, bunlar insanın savdası, o bunların savdasında olduğu zaman bu nefsin hastalığıdır, kanseridir. Kalbinki de kibir ve icip gibi. Yani insan kendini beğenirse, Bizim bazı sadatlar böyle diyorlar, diyor eğer bir insan kendini en adi hayvandan da büyük görürse demek kibir ve icip vardır onda. Çünkü o hayvanın günahı yoktur. O, o hayvan kıyamet gününde toprak olacak, Allah-u Zülcelal'e karşı hesap görmeyecektir. İnsan da hesap görecek, günah sahibi ise acaba ben böyle o şekilde kendimi kurtarabileyim mi diye düşünüp kendimizi her şeyden daha adi görmek lazımdır. Hatta bir evliya bir gün yoldan gidiyordu. Bir köpek onun yolundaydı, yol da dar idi. O evliya elbiselerini köpekten biraz topladı, böyle kenara çekildi. Manevi dil haliyle sanki köpek ona dedi, o kendi kendine öğrendi yani. Sanki köpek ona dedi, evet sen elbiseleri benden kurudun, muhafaza ettin. Ama o senin kalbindeki olan kibir ve icib nasıl olacak? Onu nasıl temizleyeceksin? Sen kendini benden daha iyi gördün. Gördün mü? Diye o evliya diyor, ben elbiselerimi bıraktım ve doğru gittim. Değdi değmedi bana hiç alakadar etmedi. Hemen kendimi toparladım, kendimi ondan daha iyi görmedim diyor. Bu havai nefsin kalpte veya nefste olan havai nefs arzuları ne ile izale oluyor? Allahu Zülcelal'e sevmek ve korkmak ile oluyor. Bir taraftan korkacaksın, bir taraftan da Allah'ı seveceksin. Böyle olduğu zaman bu nefsteki olan kibir, icib, o dünya nimetlerine düşkünlük o zaman izale oluyor. Bu dünyadaki olan ömrümüz bizim için çok büyük bir sermayedir. Bildiğimiz gibi değil, böyle davrandığımız gibi değildir yani.
Allahu Zülcelal'e gitme vardır. Bir de Allahu Zülcelal'in yanına girmek vardır. Nasıl bir insan bir insanın ziyaretine gitmek istiyor, uzak bir yerden gidiyor, kapıya kadar gidiyor. Kapıdan da sonra içeriye girmek lazım ise bizimki de imanla Allahu Zülcelal'e doğru gidiyoruz. Allahu Zülcelal'e doğru gittiğimiz zaman bir de onun yanına girmek lazımdır. Onun yanına girmek nedir? Onunla huzurlu olmaktır. İhsan makamı. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam bazı ashab-ı kiramlara sormuş, nasılsınız diye sorunca onlar demişler, ena müminin hakkan ya Resulallah. Ben hak bir müminim. İspat et demişler Peygamber aleyhisselam onlara. Ben sanki Allahu Zülcelal'e arş-ı alanın üzerinde bariz görüyorum. Mümin kardeşlerimi cennete birbirine ziyaret edecek şekilde görüyorum. Cehennemdeki ateşin içindeki olan insanları da dağlar gibi alevin içinde yalvarlarını böyle birbirine böyle içine giriyorlar gibi görüyorum ya Resulallah. O zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi, sen hak bir müminin, müminsin. Kim kendi kalbini münevver yapmak istiyorsa Haris bin Malik'e baksın. İşte Haris bin Malik idi, Peygamber aleyhisselam ona öyle sordu. O da Peygamber aleyhisselam'a öyle cevap verdi. İşte bu böyle sanki ahireti görüyorsun, ibadetin içine girdiği zaman sanki Allahu Zülcelal'in nurun içinde gark gibi olmuşsun. Böyle yaptığın zaman bu ihsan makamıdır. İmanla kapıya geldin, kapıda da o ihsan makamıyla Allahu Zülcelal huzurlu olmakla kapının, kapıdan içeriye doğru girmek gibi oluyor. Sadece imanla kalmak iyi değildir mümin için. İmandan sonra dediğim gibi ibadetimizi daima huzurlu yapmak suretiyle içeriye girmek de insan için çok mühim bir şey.